Yani benden önce gelmen imkansız yani. Vurma.
Ya ben bir yerde durdum, navigasyonu açtım, sen dolanıyordun.
Ben de yavaş geldim kanka, yetişti. Of yılan kasa. Of of of. Bir de şuna bak. Ya çeker mi? <laughs> Bak kanka sen öteye park et bak. Bunun yanında olmamış pek. Şu aracımı da bir kilitleyeyim de.
Oğlum çakal kasa Honda lan bu, sen ne anlarsın.
Heh, kaç kilitli.
Benim arabam kilitlenmiyor biliyor musun?
Kanka o aracı kilitline dua etmiyorum bile kilit soğuk.
Otomatik kilitleniyor.
Benimki de otomatik kilitleniyor da ne olur ne olmaz.
Ya şimdi bak şurada bak şey yazıyor bak aşağıda. Driver değil.
Ne yazıyor?
Nerede lan o?
Onu sürdükçe veriyor kanka işte. Şey diye alamıyorsun.
Hayır hayır o değil ya. İki kişi bak burada, üçüncü değil dördüncü de Join Party yazıyor, gördün mü?
Üçüncüde mi?
Hı.
Hangi üçüncüye? Alttan mı?
Hayır hayır sağdan ekranı tıkla, E'ye bastıktan sonra bir iki üç dört diye şey var ya. Birinci profil, ikinci tır falan böyle hani şeyler.
Ha tamam.
Dördüncüye gel, orada bak parti kur var.
Ne kur var?
Kurayım bir tane. Parti. beş bin liraymış o.
Hani kanki?
Neyse siktir et. beş bin lira ona veremem.
Ha dur. Ben üç bin veririm.
Ne kadar?
üç bin veririm ben. Ne kadar? Niye şeyi?
beş bin beş bin.
Tamam veririm ben.
Ne gerek var?
Parti name ne olsun?
Ama aynısı mı acaba?
İki Adams olsun.
Hı, yap bakalım hadi.
Parti distributor o ne?
Allah buyur kardeşim. Birinci herhalde.
Pasaport bir iki üç dört olsun.
Bilmiyorum. Tamam.
Abidullah buyur kardeşim. Pasaport tekrar bir iki üç dört. Bu ne? üç. altı dolar olsun. Şirkette yetersiz para. Ha, şirket mi kurmam lazım ilk? Join Party'de. Yok oğlum ilk açmamız lazım.
Kurabiliyorum herhalde.
Dur ikiye iki yüz diyor.
Ne benim burada çekebileceğim. Burada dört bin dolar param varmış lan.
Kanka iki yüz dolar var mı üstünde? He?
Modumuz var kardeşim sağ ol. Ne kadar?
iki yüz dolar.
Var.
Tamam sen kursana bir. iki yüz dolar istiyor. Benim üstümde nakit yok.
Al işte.
Sen geç kur. Aslında biz var ya parayı gittik arabaya harcadık. Buradan bir tane şey alsaydık. Tır.
Ya ne güzel tır alabilirdik şu an.
Ya, daha mantıklıydı kanka. Hatta senin parayla bence tır alalım. Bu aracı da beraber kullanalım. Ne?
Hayır git.
Niye oğlum?
Level lazım bak. dört level olunca o dört level tır var ya, çok iyi o.
Ben diyorum ki bak yetmiş binde bir tane şey var. yetmiş binde lig ha level istiyor. Bizim level kaç? Sıfır.
Tabii.
Kanka o zaman biz gariban usulü.
Evet benimki de sıfır.
Biz aynı işe devam.
Gidip gidip gelelim.
Level kasmamız lazım.
Aynen. Hangisini seçeyim? sıfır yetmiş dört kilometre diyor oğlum, bu çok bin dolar veriyor ama ya. bin yok ya az.
Aynı mı lan o?
Aynısını alalım mı bir? Deneyelim. Dur ben en mantıklısını bulayım.
Bir dakika ben sana bulacağım bir tane söyleyeceğim onu. Ben bulayım ya.
Pahalı bir tane bulayım. Dur bu on iki bin diyor.
Ha şurada üç dört bin liralık var.
O kadar vermez herhalde ya.
üç bin küsür.
Bir dakika. Kanka üç kilometre Army Water diyor.
Nokta on kilometre yazıyor.
Ee, askeri su tankı gibi bir şey herhalde o. üç bin dolar üç kilometre. Az ya.
O değil.
Ben de beğenmedim.
Bak burada şey var. üç nokta on kilometre üç bin dokuz yüz altmış sekiz T L.
üç nokta on mu?
Lan o. Sen Army'nin iki altındaki.
üç dört bin dolar.
Ha?
Tamam al onu. Ben aldım onu.
Ben de aldım.
Hadi gidelim. Oraya araçla mı gitsin? Neyse şuradan yürüyelim ya. Ben araç biri vurur vurur bir şey bir şey olur kıyamam. Ee, ne modu kanka? Abidullah.
Al işte. Bu ne?
Tırlar uygunsuz yakalandı. <laughs> Oğlum bu nasıl oldu Allah aşkına ya?
<laughs> Gidip görevi iptal etmek lazım. Böyleyken alamazsın gel.
Böyle iptal edebiliyoruz mu?
Hı.
Sen arabayla gelip vursana. <laughs> Şey, tankerler de birbirine girmiş.
Ya yürü git ya.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Görevi iptal edeceğiz. Birimiz seçecek gidecek. Diğeri arkadan gelecek.
Aynen aynen aynen. Oğlum ne saçma bir şey olmuş bu ne ya? Şirketi batırdık.
Günün açıklarını buluyoruz resmen ya.
Yolda da yarışırız ha beş bin dolarına.
beş bin dolarlık.
Harbi ya beş bin dolarına falan yarışalım. Uf, şu arabanın tatlılığına bak. Manzara manzara.
E, görev görev yok lan.
Dur ben halledeceğim. Tamam kanka iptal ettim ben. Şimdi bir daha aldım. İptal ettim bir daha aldım.
Git bakalım hadi. Aynısını mı aldın?
Hı hı.
Aynısını almazsın ki. Nasıl aldın?
Aldım kanka. Dur bakayım. Kanka yine bura savaş alanı gibi de. Ha, yo benim tırım normal. Bekle kanka. Aynısını iptal edip aynı sütundakini aldım. Bekle sen.
Ben de iptal etmek bile yok.
Ben var var nasıl yok?
Neyse.
Benim tırım gitmiş. Ya o normal şey aldığım menü var ya. O menüden Jungle Job mu ne diyeceksin?
Tamam hayır hayır. O şey kalkmış şey. Görev yok bende direkt.
Nasıl yok lan?
Ne bileyim direkt o gitmiş.
Ben aldım yükü.
Tamam sen aldıysan devam et. Ben de şunu alayım buna gideyim. Yapacak bir şey yok.
üç bin.
Lan lan lan.
Bunlar uyuzmuş ya.
Evet.
Biliyor musun?
Gidiyorum ben şu an. Yoldayım.
İyi tamam. Hadi dikkatli ol.
Hadi hayırlı yükler.
Ben de şuna gideyim, yapacak bir şey yok.
Şöyle bir selam da vereyim.
Bak ben de diyor ki devam eden bir görevim var zaten diyor ama iptal edecek görevim yok şu an, çok saçma.
Tamam onu iptal et işte. Normal yükü alıyormuş gibi çıkan yer var ya, orada kırmızı bir şey çıkıyor.
Yok işte yok, biliyorum ben sabah denedim onları da.
Nasıl yok? Ben nasıl iptal ettim?
Şu an o ne bileyim direkt görevim yok şu an. Oyun zaten hata verdi. İkimiz aynısı vermesi de saçma, yanlış da.
Bilmiyorum hacı, şu an ben yoldayım. üç bin dolar mıydı? Neydi bu da? Ya üç bin de az ya.
Ha?
Neyse iki mil Allah'tan çok da uzak değil. Ya kanka parkı zor, bir de geri dönüşü saçma. Tırı orada bırakalım gidelim, bize ne?
O zaman geri nasıl döneceğim? Ya zaman kaybettiriyor çok.
Ya geri ya ondan üç bin dört bin dolar veriyor zaten. Dün domates işi yaptık, bu paraları vermedi.
Aynen. Aynen öyle. Şu an görevi iptal edemiyorum bak, çok sinirlendim ha.
Ben gider gelirim, sen anca yaparsın. Ya en mantıklısı ne biliyor musun bak?
Tamam ki.
Tır zinciri kuracaksın bu şekil.
Aynen öyle. Sürücü almak falan var galiba burada. Burada dur ben kurcalayayım azıcık.
Aynen.
Evet.
Sürücü de reel kişi alıyorsun ama zor. Çok maaş isterler muhtemelen.
Ya da şirketin işçisi mi oluyorsun burada acaba? Öyle bir şey mi bu?
Bence şirketi kuruyorsun. Ama tırlar pahalı, bir de level atlamamız lazım yani.
üç bin dört yüz.
Bugün aslında bir dört beş tane girip gelsek level atlarız her türlü. Oh, tır basıyor.
Bir şeyler var.
Şurada bir, şurada bir ufak bir ihtiyaç molası, şöyle yanaşalım.
Hmm. Adamların işçisi oluyormuşsun.
Yok be, ne işçisi olacağım adamların.
O adam beş bin üç yüz veriyor lan. Ama bu sürücü sınırına ulaşmış.
Aa, adamların işçisi olursan mı?
Aha. Şuna bakayım. Ama bu şey hepsini ya. Hmm, ne onun adı? Sürücü sınırı dolu diyor hepsini.
Kanka ben diyorum o zaman şirket açsan ben senin sürücün olayım. Oluyor mu acaba öyle?
İşte şirket açabiliyor musun acaba? Yani ya da nasıl açıyorsun? Bunlar önemli.
Abidullah hala izliyorsan kardeşim. Ren Roleplay'deyiz. Gelebilirsin yanımıza. Ekibimize üye olabilirsin, dahil olabilirsin. Şuradan şöyle bir tır olduğumuz için ağır dönüyoruz. Ha. Benim az kaldı. Ortak. Rota göründü.
Tamam sen git gel de haberleşiriz. Ben zaten hala buradayım. Millete sürücü olmaya bakıyorum da hepsinin şeyi dolu.
Ya bunun da parkı sıkıntı ya. Parkı çok zor.
Tabii ya.
Şöyle bir dönelim kavisli bir. Hı. Nereden döneceğiz oğlum? Buradan bir daha.
yirmi beş bine tırları mı alsak acaba ya?
Ben diyorum iki tane tır al bize.
Ama onların da paraları düşük ki.
Ne paralar düşük.
Bak, dört bin kilometre dört gidiyorsun yedi veriyor.
Bizimkinden iyidir kanki. Bu park yeri iyi gibi duruyor da bakalım nasıl park ettirecek.
yediye dokuz veriyor. Zaten altın üstüne gidemiyorsun. Levelin yetmiyor.
Ya çok sakat bir park verdi kanki ya. Aslında sakat değil de şuradan nasıl döneceğim?
Neyse ben bir tane tır alayım ya bakayım ne olacak.
Oğlum çok sakat verdi parkı ya.
Şirkette yetersiz para. Ne yetişiyor zaten.
Parkı o kadar sakat bir yere verdi ki. Kanka çok sakat bir yere parkı verdi ya.
<clears throat> Sıkıntı.
Beynimin yüzde yüzünü kullanmam lazım.
Hadi bakalım.
Oğlum çok sakat ya. Bunu nasıl buradan fark edeceğiz? Aklıma bir fikir geldi de. Şu direği kıracağım birazdan arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle dümdüz gelin.
Burada kredi veriyor lan burası.
Allah Allah. Ne kadar veriyor? Çek kanka çek. Aha oldu lan. Yemin ediyorum muazzam park ettim.
kırk bin, kırk bin kredi veriyor.
kırk bin alsana bakayım verecek mi?
Niye alayım oğlum? Faizi veriyor işte.
Kanka ödemeyiz be.
Param var da.
Heh. Al al dolandırırız bankayı. Yurt dışına kaçarız al. Tır dönmüyor. Yeminle dönmüyor. Ama o aldığın tır var ya, ben onu bir kere sürdüm kanka. Dünyanın en kötü tırı.
Hmm, almadım ki.
Almadın mı?
Yok alamadım ki.
Ben diyorum sana bana al bir tane. Sende para var, bende yok.
Şirkette para yok diyor. Şirket, şirkette para yok diyor. Şirketimiz yok ki. Burada
Nasıl yok ya?
şirketimiz var.
Kur bir tane. Ben senin çalışanın olurum.
Olmuyor işte.
Aa.
Bozuldu burası. Hadi alem yapmaya gidelim ya boşver. Ben hala görevimi iptal edemiyorum.
Nasıl iptal edemiyorsun be? Normal görev alıyor gibi kırmızı bitiş oluyor.
Vallahi.
Ona bastın mı? Denedin mi hepsini?
Biliyorum, biliyorum be kardeşim. Yok yok görev iptal et yok direkt.
Tamam ben dönüş yolundayım. O zaman bırakayım.
Tamam, sen dön gel.
Bu şeye gidelim, ortalığı karıştırırız. Dün kavga çıkan yer vardı ya Ballas'ta.
<laughs>
Hummas mıydı? Ballas mıydı? Neydi? Oraya gidelim mi? Diğerlerini gömelim biraz.
Allah.
Ee, kanka dün bedava viski, vodka bir şeyler vermişti orada.
Yani.
Dur, tırı getiriyorum geri.
Aa bir şey değil mi? Yeni tır geldi lan buraya.
Başkası da mı geldi?
Hı? Ha başkası geldi herhalde.
Tanış tanış.
Ha. Selamünaleyküm kardeş. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi. Benim tıra baksana nasıl geldi ya.
<laughs>
Ne bileyim takla attı. Bakalım hadi bir sana kuvvet.
Şirketimin C E O'su geliyor desen adamı. Seni işe alır de. Çok parası var falan de.
Dur. Adam benim tır düzeltmeye çalışacak dur.
Ha, düzeltmeye çalışırsa işe çık direkt.
Ee, helal lan sana.
Düzeltti mi?
Ayağına sağlık.
<laughs> Ortam desem var.
Abi koydu tır bir takla attı.
Kardeş aç illa kırayım mı yani kapını ya? Dibine girince açıyor. Engelli çalışıyor burada ya. Emre sen misin gelen?
Ben gidiyorum. Ben, he, tır, bu benim oğlum.
Selam veriyorum. Alsana selamımı. <laughs>
Ben de seninkini aldım işte, görmüyor musun?
Heh, bıraktık. üç bin dokuz yüz altmış sekiz, dört bin dolar cash. Temiz.
Lan adam benim tıra ne güzel koydu lan.
Yansın.
<laughs> Koydu benim tır takla.
Seninle aynısını almıştık biz değil mi? Seninki de dört bin dolar o zaman.
He.
Dur ben bir ülke daha çıkayım ya.
Al sen görev al, devam et.
Ben devam ediyorum. Oğlum senden bir tır avantajlıyım. Kardeş aç şu saçma kapını.
Bir tır olsa bende seksen iki bin para var.
Benim çok güzel bir arabam var. Kıskanma. Bakalım bu sefer ne alalım? bin dokuz yüz çok az.
Hmm, bu tır hiç gitmiyor lan.
sekiz bin. Bunu alamıyoruz değil mi ya?
Ne lan bu tır böyle?
Helal sıfır leveliz biz. Bu ne? iki bin. bin. Ya ne kadar ucuz bugün fiyatlar ya.
<clears throat>
Bir fiyat analizi yapacağım.
<coughs> iki beş yüz, bir altı yüz. İnelim, şunları kullanamıyoruz. Daha sertifikamız var. Yok. üç. üç bin var max ya. Biraz daha çıkayım. Bu ne kadardı? iki beş yüz. Bir şey alacağım belki.
Oğlum biz bu bebeğiyle aynı yere mi gidiyoruz acaba? Arka arkaya gidiyoruz ha.
iki sekiz yüz. Daha iyi kanka, yoldaşlık yapar. Ha dört. dört milyon. Yapıştır. Ya aa, yanlış şey aldım ya. Oğlum bu tır çok yavaş ya. Of, şu aracımın güzelliğine bak. Aman Allah'ım. Her geçtiğimde aracıma bir iltifat. Bir de o yanındaki mavi iğrenç araba da Emre'nin arkadaşlar. Kanka ben en dandik tırla yük aldım ve dört kilometre. Çirkinliğine bak şu tırın ya.
Oğlum, seninle kurduğumuz hayali adamla gerçekleştiriyoruz resmen ya.
Dedik ki lüks takılacağız dedim. <laughs> Aynı yükü mü aldınız acaba?
Bilmiyorum ki ama aynı yere gidiyoruz. Hala peş peşeyiz.
Biz de aynı yere gideriz. Aynı yükü daha yeni aldık ya. O şekilde alacağız.
Ha, sı- sırayla alacağız ama.
Şey yapacağız. Sırayla alacağız aynen. Ben bunu götüreyim getireyim. Ayarlayalım. Lan bir şeye tıkladım, bir bastı.
Selam verdim. Yollarımız ayrıldı.
Yemek yiyor herhalde. Ha, bandajmış. Neyse, çok önemli değil. Adam seninle gezmek için yolunu uzattı be. Her üveyine helal olsun.
<laughs>
Şöyle şöyle bir genişten bir dönelim şöyle. Bu tır olduğu için dardan dönemeyiz. Buradan da şöyle döndük mü? Hı. Bu kapıyı en son kıracağım bak. İnsan gibi geçim dedikçe. Başlarım seninle mi uğraşacağım ya. Tasvip etmiyoruz bu yaşananları ama açmıyorlar arkadaşlar kapıyı.
Açılmıyor ki.
Dibine girmen lazım. Oh, tın tın gidiyor. Akıyor maşallah. Tır niye böyle kendini sağa sola atıyor? Yol mu kötü? Oğlum tırdan değişik şeyler, sesler geliyor ya. İnsan mı taşıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ha, o arkasından geliyor ses ya.
Yol çok kötü. Şöyle şeridi ortalayayım bari.
<coughs> Parayı bulduk diye yayın açtık. Hala tırcılık yapıyoruz. Para çok hızlı bitiyor. Sabah Emre'ye kardeşlik ödülü olarak elli bin dolar verdim arkadaşlar. Yoksa benim ihtiyacım olmazdı da. Öylesine Emre'ye bağış adı altında elli bin dolar atınca paramız kalmadı tabii. Ne bağış yapmadın mı? Ne konuşuyorsun? Şuradan şöyle bir geniş alırsak ha. İyi az kaldı. Ne kadar yolun var? Vardın mı? Ne saçma bir yol be. Şöyle bir bekleyelim bir dakika. Hayır, terse girdik. Ha, şu aradan yol olsa çok yakın da. Böyle yeşil ışıkla geçelim.
Ben yoldayım, ben geliyorum.
Dönüş yolunda mısın?
Aha,
Tamam, orada bekle beni, beraber yük alalım.
tamam.
Hatta sen aracı al, mantıklı bir tanesini. Alabileceğimiz en pahalısını. Kanka bu buraya sığmaz be. Al bak, bir de diğer taraftan park et diyor ya. Böyle park etsek olmuyor mu acaba? Böyle oluyorsa çok iyi.
<laughs>
Deneyeceğim. Eğer böyle oluyorsa çok iyi. Diğer türlü çok zor. Olmuyor. Ya bunu nasıl park ederim el insaf ya. Bir de şuraya şu zımbırtıyı koymuşlar. Aa, burada da var. Ya bundan nasıl, ne, nasıl döneceğim ki ben buradan mantıken ya? Ya ben buradan nasıl döneyim tırla? Kanka çok saçma bir yere şey yapmış benim var ya. Böyle olmaz. Dorse çıkacak.
Oo. Muazzam döndüm var ya, muazzam ötesi döndüm. Şöyle bir düzenleyeyim dorseyi. Heh, tamam, buradan dümdüz geleceğiz.
Geldim ben şeye.
Ben park ediyorum. Bir dönmüşüm. Efso.
Ananı satayım, yanlış girmişim ben.
Gel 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 gel. Tamam, kabul et. Kabul et oğlum işte. Heh. Efsane. Kargoyu teslim ettik de buraya ne kargosu getirdiysek artık.
Buradan giriş varmış. Biz niye onca saat dolanıyormuşuz lan?
Nereden giriş var? Nereden giriş varmış lan?
Yandan köprüye çıkmaya gerek yokmuş.
Allah Allah. Oyun bizi dolandırıyor o zaman.
Öyle üç bin beş yüz dolar aldık güzel.
Dönüş yolundayım.
<clears throat> Benim bankada dört bin dolar param var. Güzel.
Aa, para var, huzur var.
Tabii lan.
<coughs>
Ne sandın?
Sporu yapıyoruz.
Senin araban yok lan.
Nasıl yok?
Vallahi araban yok.
Çekmişlerdir be. Çekici almıştır.
Benimki var, seninki niye yok?
Seninki var, benimki mi yok? Oturur ağlarım ha.
He.
Lan acaba bu yaptırdığımız mekanikçiler anahtarını aldı benden.
Geri vermişler.
Geri verme yok ki. Onlarda kaldı anahtar, almadım ben. Aracı çarpmış olmasınlar.
<laughs>
Ya yok oğlum, öyle bir şey yoktur.
Ciddiyim, araban yok.
Çekmişlerdir ya. Bir şey olmaz. Manzaramı almışlar desene elimden.
Hayırlısı.
Şurada araç işareti bir şeyleri var. Acaba araç satma mı? Satma varsa tırı satsak daha mantıklı. <laughs> İş yapıyoruz, ayağına tırı alıp çalalım.
Ha, oldu. Onlar da öldü zaten.
Geliyorum, az kaldı.
Tamam, ben tır alacağım şimdi de. Biraz seni bekliyorum.
Dur senin dediğini bir deneyeyim bakayım ya. Hiç yukarıya çıkmaya gerek yok falan filan dedim de. Kanka vardır ya.
Aynen aynen.
O köprü bu köprü değil büyük ihtimal.
Yok yok, aradan geçiliyor.
Ben yanlış yere girdim. Yolu uzattık. Yolu bayağı uzattık hem de ya.
üç yirmi sekize beş bin liralık bir şey var. Ben transport yazıyor. <clears throat> Gel gel, seni bekliyorum, sen gel.
Bir şey deniyorum da inşallah korktuğum başıma gelmez. Geldi. Ya Emre senin aklında o yanda kabahat.
Oldu.
Neyse şuradan şu yola çıkma vardır. Yani illaki olması lazım. Heh, var. Senin aklın o yanda kabahat.
İyi de o köprü değil ki zaten.
Ora yarımada gibi bir şey yani. Mecbur bu yolu kullanacaksın. Senin aklına uydum, bir ton yolu uzattım.
Yolu kullanacaksın, yolu kullanmayacaksın değil zaten. Sen kendi kendi yeni yeni adetler uydurmuşsun. Ben sana bir şey demedim ki.
Değil mi? Bir kestirme vardır diye düşündüm.
Ben sana göstereceğim şimdi, dur. Sen git. Ben şimdi göstereceğim sana neresi dediğimi.
Dur anladım ben senin nereye dediğini. Tamam, bu köprüyü mecbur kullanacağız Allah'ın emri.
Tabii.
Ya bu yolu da mecbur kullanacağız değil mi? Hemfikiriz.
Aynen. Bu köprüden sonra bir tane yukarıya doğru çıkıyorsun, hani gişelerin oraya gidiyorsun ya, ondan bahsediyorum ben.
Hı hı. Ne kadar uzattı bu sefer yolu ya. Gittiğim yerle alakalı herhalde. Ha bir tır daha geliyor.
Olabilir.
Zaten senin kankin önümde şu an gidiyor.
Şimdi. Şimdi gidiyorsun.
Selamünaleyküm. Adam yolumu mu kesmek istedi? Ne yaptı acaba? Geliyor mu arkadan? Gelmiyor da. Senin kankin vardı ya sana yardımcı olan.
Aha.
Arkamda şimdi.
Ya bu bir koydu benim tıra, tır takla attı önünde.
Ben geldim sayılır. Ha, senin dediğini anladım da geçtim ya orayı.
Hayır hayır geçme. Dur bakayım bir önü göster.
Geçtim geçtim. Bu köprüye çıkmadan sağdan trenlerin oradan girmemizi söylüyordun herhalde sen.
Hayır. Hayır hayır, şimdi buradan soldan doğru gidebilirdin.
Buradan soldan nereye gideceğim?
Çıkma diyorum ben sana.
Vardım zaten. Bak insan gibi geliyorum, kapıyı aç.
Ya buraya çıkmak yerine soldan geçsen direkt geliyordu. <clears throat>
Burası ters şerittir kanka. Ben kurallara riayet ediyorum ondan.
Yürü git ya.
Şöyle yanaşalım. Heh.
Görevler sürekli değişiyor ya.